Bugün başımdan geçen hadise bana hayatın ne kadar acı olduğunu bir kere daha hatırlattı. Yılışık Vahdi Bey beni öpmeye kalkışınca düşünmeye başladım. Daha kim bilir ne çirkin şeyler gelebilirdi başıma. Vahdi Bey'in karısıyla karşılaşmaktan o kadar korkuyordum ki... hatta çok sevdiğim küçük Lale'yi bile öpmeden evden ayrıldım. Ah Fahri, aşkının verdiği acılar yetmiyormuş gibi... bir de senin yüzünden bu çirkin şeylerle mi karşılaşacaktım?
Buyurun, bir şey mi istediniz?
Nezihe Hanım'ın evi burası mı?
Evet, ne yapacaksınız?
Gazeteye ilan vermiştik de ben ilanda bahsedilen Filiz Hanım'ın nişanlısıyım.
Filiz Hanım mı? Burada böyle bir insan yok.
Aman beyefendi, bir mektup aldım, bu adresi vermişlerdi. Filiz Hanım burada mürebbiyelik yapmıyor muydu?
Hayır dedim ya, ne mürebbiyesi, muhakkak bir yanlışlık olacak.
Evet, belki adres yanlıştır. Etraftaki bir evde olmasın, tanıyor musunuz onu?
Zannetmiyorum. Buralardaki komşularda böyle bir insan yok.
Affedersiniz, rahatsız ettim.
Estağfurullah, güle güle.
Kim o Vahdi Bey? Biri mi geldi?
Ha, bir şey yok hanım. Yanlışlık olmuş, başka bir yer arıyorlar.
Dönmek istemiyordum ama olmadı. Çaresiz kaldım. İster istemez döndüm. Geldiğimi kimseye haber vermemiştim. İş kurumuna başvurdum. Onların bulduğu yerlerde çalıştım. Sonunda Şevkiye Hanım'ın evine düşmüştüm. Orada hayatımın ece hadisesinin başımdan geçeceğini nereden bilebilirdim?
Kaç defadır söylüyorum, hareket ve davranışlarında dikkatli ol diye.
Ama hanımefendi...
Sus! Yine terbiyesizlik ediyorsun. Bir insan veli nimetiyle konuşurken ona cevap vermez. Ne zamandan beri bu evdesin, hala öğretemedim sana bunu. Hem sonra biraz giyinişine de dikkat etsen fena olmayacak. Bu kadar açık ve şık giyinmene lüzum yok. Biraz daha sade ve kapalı giyinebilirsin. Söyleyeceklerim bu kadar. Gidebilirsin.
Baş üstüne efendim.
Bana bak! Yarın akşam Ayşe'nin isim günü partisinde hiçbir aksaklık istemem.
Emredersiniz efendim.
Ona göre hazırlan.
Anneciğim, Filiz'e karşı biraz sert davranıyorsunuz.
Ben evimdeki hizmetkarlarıma karşı nasıl davranacağımı bilirim. Sana sormadım.
Ama Filiz sizin tahmin ettiğiniz insanlardan değil.
Senin aklın ermez. Eğer iyi bir insan olsaydı bu genç yaşta çalışıp sürüneceğine evinde ailesinin yanında kalırdı. Kim bilir neler karıştırmış.
Ağlıyor musun Filiz abla?
Yok canım, neden ağlayayım?
Biliyorum annem seni çok üzüyor ama sen onun kusuruna bakma. Babam öldükten sonra böyle sinirli oldu.
Anlıyorum. Hele yarın davetliler de gelince annem büsbütün telaşlı olacak.
Allah rahatlık versin.
<laughs> Güle güle, sana da canım. Altı aydır bu evde çalışıyorum. Yarın akşam ilk defa olarak bir davet verilecek. Herhalde çok yorulacağım. Ama ben yorgunluktan korkmuyorum. İçimde tuhaf bir his var. Bambaşka bir şey olacakmış gibi geliyor.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Partinizde çok eğleniyoruz.
Memnun oldum.
Hadi Filiz sallanma, daha misafirlerin yarısı bir şey içmedi.
<laughs> Peki efendim.
Hadi git, ne duruyorsun?
Seneler ne kadar çabuk geçiyor. Ayşe daha bir iki sene evvel küçücük bir çocuktu.
<laughs> Sahiden öyle. Mektebe başladığı günü hatırlarım da.
Merhaba.
Merhaba. Ah, nerede kaldınız çocuklar? Gelmeyeceksiniz sandım.
Karım biraz rahatsız da onun için geciktik, özür dilerim.
Ah, rica ederim, şöyle buyurun çocuklar. Gel Suzancığım, şöyle oturalım.
Hayatım, ben üşüyeceğim galiba, etolümü getirsen fena olmayacak.
Peki canım.
Bakıyorum kocan sana çok müşfik davranıyor.
Fahri eskiden beri öyledir zaten.
Gördün mü kızım, çok bekledin ama nihayet Fahri Bey'le evlendin. Ben sana demedim mi sabrın sonu selamettir diye? Filiz! Ee, Filiz, bize de içecek bir şeyler getir.
Çay mı içersiniz, limonata mı efendim?
Biz limonatayı tercih ederiz.
Acaba kocan da limonata mı içer?
<laughs> Evet.
Hadi kızım, hanımefendiyle kocasına limonata getir.
Baş üstüne efendim.
Öyle memnun oldum ki geldiğinize.
Teşekkür ederim Fahri.
Keşke bugün sokağa çıkmasaydın Suzan, bak üşüyorsun.
Aman Fahri Bey, maşallah hiçbir şey yok. Karınızın üstüne bu kadar düşmeyin.
Hanımefendi bilmiyorsunuz, Suzan ne büyük tehlikeler atlattı.
Bilmez olur muyum ama maşallah şimdi çok iyi görüyorum.
Filiz, limonataları bize verebilir misin?
Hayır Ayşe, annen istedi, size de getiririm.
Peki Filiz.
Karınızla hakikaten iftihar edebilirsiniz Fahri Bey.
Teşekkür ederim.
Aptal aptal ne duruyorsun, limonata ikram etsene. Ah, ah, sersem budala! Üstüne geldi mi Suzancığım?
Biraz.
Bak hala duruyor, hadi çekil git buradan, bir limonata daha getir. Sersem budala! Suzancığım öyle üzüldüm ki şekerim.
Rica ederim, mühim değil.
İstersen Suzan bir bez getirelim de silelim üstünü, ha, ne dersin? Vah vah şekerim. Silelim bunu, leke kalmasın.
Hayır, üstüme gelmedi.
Çalı kuşu.
<laughs> Merhaba Fahri, senden özür dilemem lazım. Karnın yanında hatırını bile soramadım. Ne aksilik oldu değil mi? Sana limonata vereyim derken az kalsın karnın elbisesini berbat ediyordum. <laughs> Sen gene bir muziplik sanmışsındır ama değil, vallahi değil. <laughs> Çok tuhaf oldu. <laughs> Halbuki bilmiyorsun Fahri. Kaç senedir çalışıyorum, başıma böyle bir şey hiç gelmedi. Ben tepside servis yapma işlerinde çok ustayımdır. Bak başıma tepsi koyarım, fır dönerim de e, gene limontayı dökmem. <laughs> Kötü bir karşılaşma oldu. Ama seni gördüğüme çok sevindim. Bay bay.
Çalı kuşu sus, böyle konuşma. Bırak bu lafları da yüzünü göreyim.
Hayır, asıl sen bırak da ben gideyim.
Yüzüme bak, dön bana çalı kuşu.
Filiz! Filiz, derhal odana çık! Utanmıyorsun değil mi yaptıklarından? Zaten ilk günden anlamıştım ne mal olduğunu.
Ama hanımefendi böyle konuşmayın.
Niçin konuşmayacakmışım? Evimde evli erkeklerle yakaladım seni, rezil oldum herkese!
Belki anlatacağım şeyler vardır.
Sus! Anlatacağın şeyler sana kalsın, burası namuslu yer kızım, senin gibilere bu evde yer yok! Derhal bavulunu al, çık git buradan! Hadi, defol!
Peki.
Çık!
Suzan, bir şey mi var?
Bana biraz su getir Fahri.
Peki. Suzan, ilacını vereyim mi?
Hayır, geçti, bir şeyim kalmadı.
Suzan, bugün seni üzdüğüm için özür dilerim.
Niçin özür diliyorsun Fahri? Bu benim bilmediğim bir şey değil ki.
Çok iyisin Suzan. Sana söz veriyorum, bir daha böyle hadiseleri görmeyeceksin.
Görmeyeceğim değil Fahri, göremeyeceğim. Artık ömrümün sonuna geldiğimin farkında değil miyim sanıyorsun?
Suzan, o nasıl söz, Allah göstermesin.